Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kur'an inceliklerin dersine devam. Yahudilerin sihre tabi oluşu, sihir yapması, sihir kanunlarına yani demokrasiye tabi oluşu tarihte geçiyor. Sihir çekici demek ha. Şu anda demokrasi nasıl çekiciyse aynen sihir öyle çekiciydi. Ve inne minel beyani lesihra. Bazı beyanlar, kanunlar sihirdir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih hadisidir. Kâle Teala وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُ الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ Süleyman. Şeytanların getirdiği Süleyman mülkü döneminde, yani ahdi mülkü Süleyman demek ha. Yahudiler o sihir kanunlarına tabi oldular. Çekici. Şu andaki ben müminim diyenler gibi demokrasiyi tamamen kucaklaşması gibidir. E kafir oldular mı? Dedi ve ma kefere Süleyman velakinne şeyatine keferu. Sihir peşinde gidenler kafir oldular, şeytanlar. O kanunları uygulayanlar, Hazreti Süleyman'ın suçu yoktur. Ne yapıyorlardı? Yuallimûnen nâse sihra. İnsanlara sihir üretiyorlardı. Şeytanlar. Bir de ve mâ unzile alel melekeyni. Bir Babil. Babil tek Kur'an'da bir yerde geçer. Harut ve Marut tek bir yerde geçer. Irak'ın derin medeniyeti. Karşı Kürtlerin hakim olduğu bölge. Buhtan Nasır. Onu Araplar gizletiyorlar. Buradaki ma hangi ma'dır? Ve ma unzile alel melekeyni. Bu hangi ma'dır? Zahiren may mevsuledir. Buna da tabi oldular. Babil'de uygulanan kanunlar. Çünkü Yahudiler Buhtan Nasır tarafında Babil'e götürdüler. Orada da şeytanlık devam. May mevsule. Burası çok problem olduğundan dolayı üzerine durdu. May mevsule midir, may nafiye midir? Ve ma unzile alel melekeyn midir, ala melikeyn midir? May mevsule olarak mana verin. Benim kalbim birinci vehleti ulada may mevsuledir.
Babil'de uygulanan iki tane salih adam Harut ve Marut meselesi. Onlar insanlara sihir öğretiyorlardı ki Yahudilerden etkilenmesin. Bu sihirdir, bu mucizedir. Yahudiler sizi kandırmasın. Harut Marut meselesinin peşine düştüler. Onlar da sihir üretiyorlardı. İkinci manaya gelin. Ve ma unzile alel melikeyni. Harut Marut Babil'de iki tane meliktir. Ona tabi olmadılar. Maynafiye böyle ha. Şeytanların sihirlerine tabi oldular Yahudiler. Melikeyn olan Babil'de Harut ve Marut'un getirdiklerine tabi olmadılar. Burada çok hurafe anlatılır. Efendim Allah yukarıdan bir tane yıldızdan bir kadın gönderdi, bir melek gönderdi. Meleki şeytan yaptı. Sonra bilmem ne oldu. Çok yalan söylerler. Doğrusu ya mai mevsuledir ya da mai nafiyedir. Mai nafiye de dese melekeyn ya da melikeyn. Melik iki tane padişah. Melekeyn çok salih demek. Meleklere benziyorlar ha. Burası önemli bir ders. Ya da mai mevsuledir. Buna da tabi oldular. Nafiye olsa tabi olmadılar. Ve ma yuallimani min ahadin hatta yekula innema nahnu fitne. Babil'de iki kişi vardı. Harut Marut. Bunlar kimseye ilim, sihir özetmiyorlar, öğretmiyorlardı. Bu bir fitnedir. Biz bunu size öğretiyoruz ki mucizelerle karıştırmayın. Yahudiler bunlara tabi olmadılar. Ama şeytani kanunlar peşine gittiler ha. Fela tekfur, kafir olma. Şimdi hiç fela teshar demiyor, fela tekfur diyor. Sihir yapmayı, onun için bazı alimler sihirlenmeyi küfür görmüşler. Bu ayeti delil gösteriyor. Tağutların başı beş, birisi de sahirdir. Fela tekfurden anlaşılır. Genel cumhurul ulema sihri büyük günahlardan sayar. Bazı alimler sihir yapmayı küfür sayar. Onun için fela tekfur dedi.
فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. Sihir öğreniyorlardı Babil medeniyetinde. Ma yufarrikune bihi beynel mer- ana yani kocayı karıdan ayırtıyorlardı. Şu anda doğuda, Anadolu'da bazen nuska yaparlar. Karı kocayı birbirine girdirirler. Sihirin çeşitleri var ya, Babil medeniyetinin devamıdır. Var ha, nuskalarla, tılsımlarla sihir yapıyorlar. Çeşit çeşit sihir var. Fakat Allah dedi ve ma hum bidarrine min ahadin illa biiznillah. Allah izin vermezse sihir hiçbir şey yapamaz. Sihirbazlar bir şey yapamaz. Allah ne dese o. Mülk onun, söz söz onun, kanun onun. Sihirbazların getirdiği bir hastalık gibi bir şey. Allah istediği anda tesir eder, istemediği anda tesir etmez. Ve yeteallemûne mâ yedurruhum ve lâ yenfa'ûhum. Yahudiler zararlı şeyleri öğreniyorlardı, menfaatli şeyleri, onlara zarar, menfaat veren şeyleri öğrenmiyor. Şu andaki gibi kütüphanelere gidin, okunacak şeylerin çok zaman katleder. Pis şeyleri okuyorlar. Okullarda da öyledir. Okudukları kitapları hayatını katleden kitaplar, fikirler. Ne dünyada kârı var ne ahirette. Adam hocadır, ilim bilmez, Arapça bilmez, Kur'an bilmez, okumayı bilmez. Gitmiş okul onları meşgul etmek için felsefeyi okuturuyor. Kant, Galileo, Einstein, bilmem neler neler okuturuyor. Hatta okullarda nice felsefeleri okuturup insanlar maymundan gelir diyorlar. Aynı Yahudi ahlakı bu. Yahudiler menfaatli şeyleri öğrenmiyorlar. Bizim medreselere dönün, kurslara dönün. Sırf nahvle yetinirler. Nahv sarf. Detaylı bir ilme Kur'an ve sünnetin akideyi, tevhidi öğrenme medreselerde yok.
Uyanmaları lazım. Bu da Yahudilik ahlakıdır. Ve yeteallemûne mâ yedurruhum ve lâ yenfa'uhum. Ama hocam nahu sarf faydalı değil midir? Faydalı. Ma la yetimmul vacibu illa bihi fehve vacib. Gereklidir nahu sarf. Ama nahu sarf alettir. Neye okuyacaksın? Kur'an ve sünneti öğrenmek için. Taammuk olması için. Davayı iyi bilmek için. Zaten sende Kur'an, sünnet, taammuk, öyle tevhid diye bir derdi yok ki medreselerin, kursların. Kurslarda, medreselerde, ilahiyette, diyanette, imam hatiplerde tevhid namında bir şey yok. Hangi tevhid var? Tevhid-i rububiye var. Allah birdir. Ya Allah birse Ebu Cehil de kabul ediyordu. Şeytanlar da kabul ediyor. وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. İyi biliyorlardı. Kesin biliyorlardı Yahudiler. Kim sihirle içli dişli olsa ahirette payı kalmaz. Halak payı. Bunu da biliyorlardı ha. Bizimkiler de biliyorlar. Bizimkilerin yani medreseler asrın ihtiyacını karşılamadığını, ilahiyetçiler Müslümanların ihtiyacını karşılamadığını, İmam Hatipler Müslümanların ihtiyacını karşılamadığını, hatta İslam düşmanlarını temel attığını bilmiyorlar mı? وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنْفُسَهُمْ. Ne kötü işler yaparlar. Nefsini böyle aldılar, parayla aldılar. Zamanını katlettiler. Şerev dedi ha. لَبِئْسَ مَا şerev. Dikkat edin, iştara kullandı, bir de şerev kullandı. İştara almak, şerev vermek diye mana verenler çok. Bak, iştara ta mutavaa, almak demektir. Şerev ta yok. Nefsini çok boş şeylerle sattılar. لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ, eğer bilselerdi. لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Yani hakikatül vakayı iyi bilmez. Onların ilmi sathidir. Biraz evvel biliyorlardı, sathi. Bilmiyorlar لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Zararın mahiyetini bilmiyorlar. Bizdeki insanlar Tevhidi yaşamayanlar hiç bilmiyor deme, biliyorlar. Fakat cehennemin, azabullah'ın ağır olmasının ne kadar ebedi bir cehenneme mal olacağını, bu pis fikirlerin yaşantısı, bunun mahiyetini bilselerdi şirke dalmazlardı bu hacı hocalar. Doğru yol nerede? Yahudilerin yolu doğru değildir. Yahudileşenlerin doğru değil, yolu doğru değildir. Kanunları sihirden ibarettir. Zahiren çekici demokrasidir. Okudukları boş şeylerdir. Zamanını katleden Yahudilerdir. İnsanların gözlerini boyalarlar Yahudiler. Hakikattan mahrumdurlar. Tam demokrasi o zaman da uygulanıyordu. Doğru yol nerede ya Rab? وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا. Eğer hakiki bir iman getirselerdi, وَاتَّقَوْا, kimlik sahibi, sorumluluk sahibi olsalardı, لَمَثُوبَةٌ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ hayr. Allah tarafında bir sevap, bir hayır kazanırlar daha. Bir şeyler eker, orada bir şeyler biçerlerdi. Doğru yol bu. Tevhide dalmadılar. Tevhidsiz bir hayat. Kimlik ehli olmadılar. Kimliksiz insanlar. Asas kitapsız insanlar. Lev kanu ya'lemun. Lev bir mana keşke de gelir ha. Keşke bilselerdi. Eğer bilselerdi ma şart da gelebilir. Eğer bilselerdi bu yol doğrudur. Ya da lev kanu ya'lemun. Keşke bilselerdi. Lev mana keşke de gelir, lev mana şartiye de gelir değerli kardeşim. Bu paragraftan Bakara yüz iki yüz üç bir ayeta söyledik. Yahudilerin Allah'ın kanunlarını kaldırdığını, çekici fikirlere tabi olduğunu, milletin gözlerini kapatıp sihirbazlık yaptığını, sihir Fahreddin Razi sekize böler. Bazen güzel bir çekici bir kanun, demokrasi sihirdir. Asrın sihirlerindendir. Ve inne minel beyani le sihra.
Beşeri sistemler birer sihirdir. Bak şu anda komünizmi getirsen, Karl Marx'ı getirsen, kafası kesi dahi evin önüne yazmazlar. Komünizmin kesi dahi eşikine yazmazlar. Ha. Kapı üzerine yazmazlar. Ben Müslümanım diyenler. Ama demokrasinin desini tırtıkına kadar yiyerler. Bunu genelde Araplar da öyle ha. Araplar demokrasi dediği anda bayılıyor. Batı kanunları dediği anda Orta Doğu diyorum, alem İslam demem. Bayılıyorlar. Ümmet değiller. Taife Müslüman kaldı. Hakiki müminler fertlerdir. Allah bu demokrasi ve sihirlerinden de bu çekici, muzahraf olan kanunlardan korusun. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.